Merhaba. Daha önce Borobudur'u gezmiştik bir önceki videomuzda. Bu sefer de Pawon ve Mendut tapınaklarını göreceğiz. Borobudur'la aynı aks üzerinde bir buçuk kilometre uzaklıkta Pawon, üç kilometre uzaklıkta da Mendut tapınakları bulunmaktadır. Her yıl Vesak gününde Mayıs'ın ortalarında dünyanın dört bir yanından Budistler kutlama için buraya gelerek Mendut Tapınağı'ndan yürümeye başlayıp Borobudur'da son bulan ve gece de devam eden ritüeller yapmaktadırlar. Borobudur'la aynı zamanlarda inşa edilmiş olan Pawon Tapınağı aslında bir Hint mimarisi örneğidir. Ancak Budistler tarafından da kutsal sayılmaktadır.
Burası da Mendut Tapınağı. Hemen hemen aynı zamanlarda yapılmış Borobudur'la. Borobudur'a üç kilometre uzaklıkta. Bir de arada Pawon vardı. E, Pawon Tapınağı çok daha küçük. Buradaki bu Mendut Tapınağı'nın biraz ilerisinde, hemen yanında aynı zamanda bir de Budist e, merkezi var. Budist tapınağı var. Birazdan oraya da gireriz. Bu ağaç gerçekten çok heybetli, çok güzel.
Mandala şeklinde tasarlanan Mendut Tapınağı'nın ana odasında üç adet oyulmuş büyük taş heykel bulunmaktadır. Bunların boyları üç metreyi bulur. Tapınağın dış duvarlarında ise Buda'nın hikayesini anlatan rölyefler bulunur. Tapınağın hemen bitişiğindeki Budist manastırı ise hala kullanılmaktadır.